on dokuzuncu soru. Bir otoyolun belli bir bölümünde araçların ortalama hızları tespit edilmektedir. Aşağıdaki tabelada bu araçların araç türüne göre hız sınırları gösterilmektedir. Otomobil için yüz on, otobüs için yüz, kamyon için doksan. Bu bilgiler ışığında aşağıda tespit edilen ortalama hızı araç türüne göre belirlenen hız sınırından fazla ve bu fazlalık yüzde ondan çok ise trafik cezası kesilmektedir. yüzde ona kadar bir şey veriliyor bize. Yolun bu bölümünde ortalama hızı aynı tespit edilen bir kamyonete, kamyonete ceza kesilirken otobüs ve, e, otomobile ceza kesilmemiş. Demek ki bu hız, e, yüzde onları da birlikte düşünürsek doksan ile yüz arasında. Otobüs ceza almadıysa yüzden az, doksan. Ama bunların bir de yüzde on fazlalığı vardı. Onlara bakayım ben. E, yüzün yüzde onu ne yapar? Burayı göstermiyor. Hemen bir şöyle yapalım. yüzün yüzde onu on yapar. Yani burası izin verilen yüz on. E, doksan iki, doksan çarpı on bölü yüzden dokuz. Bu da doksan dokuz. Aradığımız ceza yüz ile yüz on ile doksan dokuz arası olabilir. Hangisi olabilir? Bu yüz ondan fazla olamaz. Bu doksan dokuzdan küçük olamaz. doksan dokuzdan küçük olamaz. Demek ki cevap Bursa seçeneği. on dokuzuncu soru için cevap Bursa.